FNAF serisinde ölen ilk çocuk, yani ilk kurban kimdir? Elimizde 3 tane olasılık var. Elizabeth, Charlie ya da ağlayan çocuk. Aranızdaki bazı kişiler ama bariz değil mi diye soracaktır elbet. Fakat bu videonun amacı da aslında FNAF kara deliğinin derinlerine inmek değil. Bu videoya mini teori diyebiliriz. Amacım yine neden ilk ölen çocuğun Charlie olduğunu anlatmak. Umarım bu videodaki düşüncelerimi beğenirsiniz. Başlamadan önce açıklamadaki Discord sunucumuza sohbet, teori istişareleri ya da sadece mini oyunlar oynamak için katılabilirsiniz. Şimdi isterseniz bu kısa videomuza başlayalım. Çürütmesi en kolay olan ilk kurban ağlayan çocuk düşüncesiyle başlayalım. Direkt olarak FNAF 6'daki Midnight Motorist minigame ile başlamak isterim. Midnight Motorist minigame'inin FNAF 2'deki Take Cake to Children minigame ile tamamıyla bağlantılı olduğunu artık biliyorsunuzdur. William Charlie'yi Take Cake'te katletti. Sonra evine arabasıyla sürmeye başladı. Katletmesinin sebebinin Remnant yani kalıntıya bağlantılı olduğunu söyleyenler için romanları örnek verebilirim. William Charlie'yi kalıntı için öldürmedi. Henry'yi kıskanıp ailevi durumunu bozmak için Charlie'yi katletti aslında. Ayrıca daha o zamanlarda kalıntıyı bulmasının bir nedeni de bulunmamakta. Kalıntıyı 85 vakasından sonra ruhları kontrol etme amacıyla bulduğuna inanmaya devam ediyorum açıkçası. Ruhları kontrol etmek için keşfetti. Yarı ölümsüzlük ve bazı yan etkilerle birlikte doğrusu süper insan oldu diyebiliriz. Her neyse. William'la evine sürüyoruz ve eve girdiğimizde koltukta oturan bir eleman bizi karşılıyor. Arka bahçeye gidiyoruz ve evden birinin kaçtığını anlıyoruz. Şu Henry Babysit muhabbetine hiç girmek istemiyorum açıkçası. Şu koltukta oturan elemanın Michael olduğu ve kaçan çocuğun da ağlayan çocuk olduğu apaçık ortada. Yani buradan anlıyoruz ki Charlie öldüğünde daha ağlayan çocuk yaşıyordu. Ve aslında bu süreç içerisinde evden kaçmıştı. Yani bu şekilde Charlie'nin ağlayan çocuktan önce öldüğü kanıtlanır. Üstelik Freddy Files kitabı, Freddy Files, ne kadar artık bu kitaba güvenirsek, Charlie'nin 1982 Cadılar Bayramı'nda öldüğünü söyler. Romanlarda 1983'te öldüğünden bahsetmesinin sebebinin de aslında bir tahmin olduğunu iddia eden bir söylenti de bulunmakta. Yani böylece ağlayan çocuğun Charlie'den önce ölmediğini anlarız. Üstelik Henry'nin de FNAF 6'da kaset konuşmalarındaki şu sözlerinden
Bu yarayı iyileştirene kadar kendimi uyutmayacağım. İlk bana yaşatılan ve sonrasında bunların hepsini yapmam için onu kanatmamı sağlayan o yara.
Charlie'nin ilk öldüğü kanıtlanabilir. Ancak şimdi sıra Elizabeth'in ilk kurban olduğu düşüncesini çürütmekte.
Bazı insanlar Elizabeth'in ilk öldüğüne dair FNAF 4'te hiçbir yerde Elizabeth'in olmadığına kanıt gösterir. Bu aynı şekilde Midnight Motorist minigame için de geçerli. Charlie ve ağlayan çocuk varken Elizabeth hiçbir yerde görünmüyor. Tabi bu belki de sadece minigame'lere koymama isteğindendir. Fakat FNAF 4'te Elizabeth'e özel oda olması onun hala bir yerlerde olduğunu gösterir ya da sadece öldüğünü gösterir. Bunun için romanlardan ipucu almamız lazım. Dördüncü dolapta William işini yapmaya çalışırken Elizabeth onu rahatsız edince ona şiddet uyguluyordu. Bu da demek oluyor ki William, Elizabeth küçük olduğundan ona göz kulak olmak için onu işini yaparken yanına aldı ve bizim iki erkek çocuğunu evde yalnız bıraktı. Yani FNAF 4 minigame'lerinde aslında Elizabeth William'ın yanındaydı. O yüzden hiç göremiyoruz. Hem de üstelik Circus Baby'nin kalıntı için icat edildiğini biliyoruz. Hiç sordunuz mu? Elizabeth ilk ölen çocuksa William bu ruhsal kalıntı işlerini nasıl biliyor? Evet, bilemiyor. Circus Baby's Pizza World 85 vakasından sonraki yıllarda William ruhların varlığını sezince açıldı ve William yeni sızdırılan Dittophobia hikayesinden bildiğimiz üzere çocuklara FNAF 4 odalarında manken ve gazlarla deneyler yaptı. Elizabeth Circus Baby tarafından öldürülünce gazlar bahane edildi ve mekan kapandı. Elizabeth'in ağlayan çocuktan önce ölmesi ne kadar bu şekilde çürütülse de insanlar ağlayan çocuğun Elizabeth'in ölümünü gördüğünü iddia etmekte. Ve buna karşı kanıtları da FNAF 4 kabuslarında Nightmare Fredbear'ın karnında ağız olması. Onu bunu boş verin. Gelin size FNAF 4 Michael özet geçeyim. Yeni sızan Dittophobia hikayesiyle birlikte bu FNAF 4 Michael olayı tekrardan şekil alsa da çürütülmemiş fakat tam tersi desteklenmiş durumda. William zamanında ağlayan çocuk ve diğer çocukları gazlar ve mankenlerle birlikte animatroniklerle terörize etti. Fakat bu animatronikler birer halüsinasyondan ibaret. Daha sonrasında ağlayan çocuk ve diğer çocukların acıları mekanı lanetledi ve Michael da FNAF 3'ten sonra satılığa çıkan sağlam eşyaları evine alınca evdeki anılar yankılandı ve Shadow Freddy de Michael'a kardeşinin yaşadığına benzer kabuslar göstermeye başladı. Phone Guy sesleri ve Nightmare Balloon Boy bu şekilde açıklanabiliyor. Yani ağlayan çocuğun aslında Elizabeth'in ölümünü görmesi Crackpot'tan başka bir şey değil. Yani ilk kurbanların sıralaması şu şekilde: Charlie, ağlayan çocuk ve Elizabeth. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir ve saygı duymuşsunuzdur. Şu Fazbear's Fright serisi hakkında daha 45 tane video çekmeyi düşününce biraz korkuyorum açıkçası. O yüzden bir tık üşeniyorum denilebilir. Fakat kesinlikle devam edeceğim. Şimdilik takipte kalın. Hoşça kalın.
<laughs> Now that was a lot of damage.